Herkes her şeyin en iyisine layıktır. Teşekkür ederim. Herkes her şeyin en iyisine layıktır. Herkes her şeyin en iyisini istiyor. Tamam, o senin de olsun. Ama neden senin olsun? İşte bu sebebi işlemek gerekiyor. Maalesef insanlar sadece sonucu istiyorlar. O süreci yaşamak istemiyorlar. O süreci yaşamayanlar asla o sonuca ulaşamayacak. Ne istiyorsun? O istediğin şeye doğru bir hareket et. Durursan sadece sana geleni alırsın. Ama hareket edersen istediğin her şeyi alırsın. En azından o istediğin şeye doğru yol almakla ilk başta bulunduğun noktadan çok daha ileri bir yere de ilerlemiş olursun. O süreci yaşamak gerekiyor. O sürecin getirdiklerini yaşamak gerekiyor. O sürecin getirdiği sıkıntıları yaşamak gerekiyor. Çünkü unutmamalıyız ki bizi güçlendiren her şey bizi zorlayan şeylerdir. Evimizin konforunda her zaman rahat olarak asla ve asla istediğimiz yere gidemeyiz.